Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hz. Ebubekir es-Sıddık'ın bir hutbesi, insanlara yaptığı halifelik günlerindeki bir konuşması Hilyet'ül-Evliyâ isimli hadis kitabında bize aktarılmış, bize ulaştırılmış. Oradan bir bölümü de şu şekilde: Ardında cehennem olan bir hayırda hayır yoktur. Sonu cennetle biten bir şer de şer değildir. Tercümesi de bu şekilde. Şimdi anlayabildiğim kadarıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabe-i kiram hem gönül olarak hem kafa olarak takip ediyorlar. Sonra amel ve şahsiyet olarak da ona benzemek için çırpınmışlar. Bir süre sonra öyle bir bütünleşme hali olmuş ki hem okudukları Kur'an hem izledikleri Resul onlarda yer etmiş. Bütün gözenekleriyle, tavırlarıyla, tarzlarıyla, konuşmalarıyla, düşünüş biçimleriyle sanki Allahu Teala'nın peygamberleri gibi, sanki o peygamberlerin kendileri için seçilmiş olan Resul Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi konuşmaya, düşünmeye başlamışlar. Bazen aktarımda bulundular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi diyerek, bazen de artık onları kendi cümleleri olarak söylediler. Çünkü bu ifadeleri aynı şekilde müminlerin emiri Hazreti Ali'de de buldum. Aynı ifadeleri o da söylüyor. Yani öyle bir hayat düşünün ki hayır diye yaşanacak ama eğer sonu cehennemse bu bir hayır değildir. Bir hayat düşünün ki sıkıntılar, şer gibi, kötülük gibi hep yaşanacak ama eğer sonu cennetse bu bir şer değildir, bu bir kötülük değildir. O kadar bize İslam'ı, yaşadığımız hayatı özetleyen kelimeler ki bunlar. Muhtemel ki vahyin içinden geçerek gelmiş, süzülmüş, bize ulaşmış ifadeler. Öncelikle sahabe-i kiramın bu tavrını kendimiz için de seçmemiz gerekiyor. Yani Allah'ın kelamını ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen bütün sünneti, konuşmaların Efendimizin amellerini, tavırlarını, onaylarını yutacağız.
İçselleştireceğiz, benimseyeceğiz, gözümüzün hakkı olacak, kulağımızın hakkı olacak. Dokunacağız onu anlatan kitaplara, o musafa Kur'an'a. Böylece bizim bütün düşünüşümüz, bütün tavırlarımız, reflekslerimiz hatta buna benzeyecek, dönüşecek. Söz ve söylemlerimiz, endişe ve dertlerimizin belirleyicisi bu olacak. Allah'ın kelamı, Resul'ün sünneti. Şimdi bu noktayı öncelikle öğrenmiş olduğumu zannediyorum. Yani öğrenmekten kastım sadece bilgi anlamında. Bunu yapmam gerekir diye biliyorum ama yapabilmek artık bir gayret işidir. Bunu bütün kalbinle hissedebilmek bir çabanın sonrasında olabilecektir diye umuyorum. Kendim için ve siz kardeşlerim için de bunu tercih ediyorum. Okumam lazım, anlamam lazım, gündeme getirmem lazım. Böyle böyle olan olacaktır umudundayım. Rabbim bizi bu yolda inşallah konumlandırır ve sonu cennet olan bir hayatı bize kolaylaştırır. Şimdi hadisin ya da Efendimiz'den aktarıldığını da düşündüğüm ama Ebu Bekir Efendimiz'e ait olan şu anda bu cümleyi bir daha düşünelim. Bir hayat düşünüyoruz. Para var, pul var, iyilikler, güzellikler var. İyi şeyler yaptığımızı zannediyoruz, güzel oluyor diye düşünüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Rabbimizin böyle uyarıları da var. Onlar iyi iş yaptıklarını zannederler. Kendilerini güzel bir noktada düşünürler. Şeytan onlara sağdan yaklaşır. Harikasınız, mükemmelsiniz. İşte siz girmeyeceksiniz de cennete falanlar mı girecek? Allah gafur gaffar bağışlar. Zaten girseniz bile çok çabuk çıkacaksınız filan gibi bir takım ümniyeler, idealler, kırıntılar, yani bu tür söz kırıntılarıyla, ayartmalarla, bir takım böyle insanı oyalayıcı cümlelerle, iyisin, hoşsun, o filan kelimeleriyle insan bir hayır üzere olduğunu, bir iyilik üzere olduğunu düşünebilir. Bunu da düşünelim ama öte yandan hayran olduğumuz böyle bir hayat vardır. Bakıyorsun adamın dini güzel gibi geliyor. Parası, pulu, keyfi, dünyası, her şey oysa eğer bir hayır sonunda cennete açılmıyorsa, sonu cehenneme doğru dönüyorsa bu bir hayır değil. Bütün bir hayat kaç yıl yaşanırsa yaşansın, eğer sonu cehenneme açılan bir hayatsa bu bir hayır, bu bir iyilik, bu bir güzellik, bu bir çokluk değildir. Öte yandan bütün bir hayat boyu sıkıntılar, kederler, arızalar, kuyular, zindanlar, gurbetler yaşanabilir. Bütün Peygamber aleyhisselamlarda, özellikle ben Yusuf aleyhisselamdan aktarmaya çalıştım. Bu görüntüler hepimizin başında, hepimizin hayatında olabilir. Ama Eğer bu şerler, bu kötü gibi görünenler sonunda bir hayra doğru, yani cennete doğru açılıyorsa elhamdülillah. Çünkü hiçbir anlamı kalmayacaktır. Öyleyse neyi ne için yaşadığımıza dikkat edelim. Ya da hayır ve şer kavramlarını Allah nasıl değerlendiriyor, nasıl anlatıyor ona yönelelim. İyilik nedir? Kötülük nedir? Acı, keder, hüzün, gurbet, yokluk, zorluk, varlık, başarı, bunlar kim tarafından bize söylenecek? İnsanların tarifleri var. Başardık tarifleri var. İnsanların kazandık tarifleri var. Ama o tarifler bize yaramaz. Bizim için Allah ve Resulünün belirledikleri önemlidir. Karlılık eğer elde ettiğimiz bir cennetse, işte konuşuyorum. Bu konuşmadaki sonuç cennetse kazandık. Sonuç yani iyi oluyor diye düşündüğümüz şey başkaları adınaysa eğer, başkalarını sevindirmek bir forma adına, başka bir kimlik adına, yani bir başkasını razı etmek adına ya da en azından işi karıştırıyorsak Allah korusun hem Allah hem de şöyle şöyle deniliyorsa kaybettik. Dinleyenler için de durum böyledir. Yediren, içiren, giden, gelen tüm oluşları düşünelim. Sadece Allah adına yaşanan bir hayat, sonu cennet olacak bir hayattır. Allah adına yaşanmazsa bütün iyilikler kötülüğe dönüşecek. Rabbim muhafaza buyursun. Sadece onun için yaşamayı, onun adına bir hayat sürmeyi ve bu noktada da çabalı olmamız gerektiğini bize öğretsin Mevlamız. Rabbim hayırlar versin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.